Selamünaleyküm. Bugün altı Aralık iki bin yirmi bir e, Pazartesi günü Afrika Nijer ülkesindeyiz. Bozkır Söğüt Mahallesi sıfır iki e, su kuyusunun açılış e, kontrolüne geldik. Su kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. Bu sudan köylü faydalandığı gibi aynı zamanda köylünün de hayvanları şu bölümden e, sudan faydalanmaktadır. Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kabul eylesin inşallah. Şimdi size suyu gösterelim. Burada bir dakika.